Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Verilere bakıldığında, İngiltere'nin son oynadığı maçlarda genellikle oldukça etkili bir performans sergilediği görülüyor. Saldırıda oldukça etkili olan takım, özellikle son maçlarda attığı gollerle dikkat çekiyor. İrlanda ise son dönemde çok zorlanıyor ve beklentilerin altında sonuçlar aldığı görülüyor. İrlanda'nın özellikle savunmada zaaflar yaşadığı ve bu durumun maç sonucunu etkileyeceği düşünülüyor. Maçın genelinde İngiltere'nin oyunun kontrolünü elinde bulunduracağı ve gol fırsatları yaratabileceği öngörülüyor. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.